Lastik.
Michelin marka.
İşte marka lastik. Bunu böyle kestik. Şimdi şuralarını da şöyle spiralle düzelteceğiz. Allah izin ederse.
Ha, şöyle alıyor.
Kesmeyecek bu bunu.
Benim ispiral gavur kesmiyor.
Bu araba lastiğinden salıncak. Arkadaşlar.
Evet.
Nasıl?
Memnun musun?
Oo, hakikaten güzelmiş ha.
<laughs> Ah.
Mehmet de diye geldi. Mehmet de ona salıncak yaptı. Araba tekerinden. Şimdi Hazar sallanıyor. Nasıl? Güzel oldu mu? Ay, güle güle sallan.
Haydi bakalım. <laughs>